Emre ve Tuğba kardeşim, kampımızdan böyle bir video çekmek istedim sizlere. Ee, eksikliğiniz hissediliyor. Bir sonraki kampta sizlerle keyifli şekilde uzun uzun sohbet etmek istiyorum. Sizleri aramızda en kısa zamanda kampı bile beklemeden görmek istiyorum. Ee, kalbimizdesiniz, sizleri seviyoruz. Ee, kocaman selamlar.
Kulucan çiftine selamlar. Burada olmanızı çok isterdim. Ben biliyorum ki siz de burada olmayı çok isterdiniz ama bilin ki biz sizin burada olduğunuzu hissedebiliyoruz. Bizim kalbimizde sizinle beraber bundan sonraki kampların hepsinde beraber olmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.
Tuğba ve Emre kardeşim, sizsiz bir kamp geçiriyoruz. Aslında plaketleriniz hazır. Hatta Yalova'dan ben taşıdım. İsminizi gördüğümde de çok mutlu olmuştum. İnşallah bir dahaki kampta hem ailecek daha çok kaynaşırız hem de sizlerle birlikte sahnede benzer kariyerleri kutlamanın heyecanını yaşarız. İnşallah bir dahaki kampta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tuğba Hanımcığım, Emre Bey merhabalar. Öncelikle buradan size selamlarımı ve sevgilerimi göndermek istiyorum. Bu iki günlük kampımızda sizlerle tanışıp, sizlerle kaynaşıp, vakit geçirmek, zaman geçirmek, deneyimlerimizi, tecrübelerimizi paylaşmak için çok heyecanlanmıştım aslında. Maalesef talihsizlikler olmuş, gelememişsiniz. Ama dediğim gibi inşallah bir sonraki kampımızda bir arada olmak ümidiyle şunu bilmenizi istiyorum. Kesinlikle kalbimizdesiniz, yüreğimizdesiniz, bizlerle birliktesiniz. Burada sizin e, isminiz çok geçiyor, bahsiniz çok geçiyor. Çok seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonra görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Emre Beyciğim, Tuğba Hanımcığım, sizsiz bir kamp geçirdik. Yarımız eksik geçirdik. Sizin de burada olmanızı çok isterdim ama maalesef şartlar el vermedi. Önümüzdeki kampta tekrar sizlerle beraber olacağımızdan çok eminim. İkinizi de çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Merhabalar ablacığım. Tuğba abla ve özellikle Yunus Emre abi. Yokluğunuz çok net bir şekilde belli oluyor. Yani öncelikle bunu bilin. Burada yoksunuz fiziken ama hep buradasınız. Bunu da bilin. İnanın bana güzel bir kamp oldu. Özellikle hani ekibinizdeki yani insanlar siz yokken dahi çok böyle tüm etkinliklerde varlar, hani efektifler. Bu da yaptığınız işi ne kadar iyi yaptığınızı tekrardan gösteriyor zaten. Burada bir hani şey verildi, ödül verildi. Onu da Ömer Faruk adınıza aldı. İnşallah bu kampta yer hani alamadınız. So- sonuçta kaza kadar hayatımızın her alanında var. Hani özel bir durumdu. Bir sonraki kampta daha güçlü, daha iyi kariyerlerle beraber birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sizlerin yeri bende çok ayrı. İnşallah ben de en yakın zamanda yanınızda olacağım. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız.
Merhaba Yunus Emre abi ve Tuğba abla. Bu tişörtü hatırladınız mı? Evet, hatırlamışsınızdır. Sizinle beraber Dubai'ye giderken gittiğimiz bir tişörttü. Bunu özellikle buraya getirdim çünkü sizle olan hatıralarımı buna baktıkça hatırladım. Burada yoktunuz ama her zaman kalbimizdesiniz. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz. İnanılmaz güzel bir kamp geçirdik ve şunu söyleyeyim, döndükten sonra sizin isminizi bu firmadaki herkes biliyor ama çok çok daha büyük şekilde öğrenecek ve ortadan anasını anlatacağız. Sizi çok seviyorum abi. İyi ki varsınız.